Bakın, zorbalık vakaları okullarda son derece arttı. Şimdi biz hep mağdur çocuklar üzerinden konuşuyoruz ama aslında birazcık da zorba çocuklar üzerinden konuşmamız lazım. Çünkü onlar zorba olarak dünyaya gelmediler. Öyle değil mi? Ben hep diyorum ki onlar zorbalığa itilmiş çocuklar. Duyguları görülmemiş, değerli hissedilmemiş, evde belki istismara uğramış, belki fiziksel, belki duygusal, belki cinsel istismarın bir türüne maruz kalmış çocuklar bunlar. Ve onun acısını gelip okulda çıkartıyorlar. Kimden? Zayıf olan birinden. Kendisinden zayıf olan birinin üzerinde üstünlük kurduğunda, o kişi ondan korktuğunda diyor ki ben değerliyim. Neden? Çünkü onun bildiği dil hangi dil? Korku dili. Evde babasından korkuyor, evde annesinden korkuyor. Okula geldiğinde de o zorbalığı bir başka akranına uygulayarak onu korkuttuğunda diyor ki ben görülüyorum, ben değerliyim, ben kale alınıyorum. O yüzden bu zorbalık yapan, zorba diye etiketlenen çocuklara da mutlaka bir eylem planıyla yaklaşılması gerekiyor. Biz ne yapacağız? Biz kendi çocuklarımızı duygusal olarak güçlü yetiştireceğiz. Ben varım, değerliyim diyen çocuk zorbalığa uğramaz. Sen bana bunu yapamazsın dediğinde zorba zaten bir adım geriye çekilir. O ezebileceğinin yanına gidiyor. İşte mağdur çocuğun da bu anlamda incelenmesi lazım.